Selam arkadaşlar, bu videomda boncuktan nasıl fiyonk yapılır sizlere elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi istediğiniz boyuttaki boncuktan yapabilirsiniz. Yine bunları çantalarınıza takabilirsiniz, toka olarak kullanabilirsiniz, takı olarak kullanabilirsiniz, şapkalarınıza takabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu güzel fiyonkları yapmak için sadece iki malzemeye ihtiyacımız olacak. Biraz boncuk, biraz da misina ihtiyacımız olacak. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yapımına geçebiliriz. Arkadaşlar şöyle yaklaşık 1 metre civarında misinayı ikiye katladım. Şu şekilde iki ucunu bir araya getirdim. Geri kalanını da şöyle arkadaşlar. İki ucunu birlikte kullanacağım. İğne kullanmayacağım arkadaşlar. Dilerseniz siz kullanabilirsiniz. Herhangi bir ucuna, sağ ya da sol demiyorum arkadaşlar, fark etmez. Herhangi bir ucuna iki tane boncuğumu taktım. İki tane boncuğumu taktım. Şöyle diğer tarafı, diğer ucunu boncuğun bir tanesinden içinden, bir tanesinin içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Diğerine dokunmuyorum. İki ucu şöyle birlikte aldım, tuttum. Boncukları aşağıya çektim. Tam ortalarına çekiyorum arkadaşlar. Yani sağ taraftaki de sol taraftaki de eşit olmasına dikkat edin. Aşağı yukarı eşit olsun. Çünkü iki taraftakini de kullanacağız arkadaşlar. İki tarafta bize lazım. Tekrardan boncuk takıyorum. Herhangi bir tarafına. Yine diğer tarafı da boncuğun içinden geçirdim. İkisini de tuttum. Aşağıya çekiyorum. 3 oldu boncuğumuz. Yine bir boncuk daha. 8 tane olana kadar yapacağız aynı işlemi arkadaşlar. Boncuğu takıyorum. Diğer tarafı içinden geçiriyorum. İki ucu da birlikte tutuyorum. Şu şekilde boncuğu aşağıya getiriyorum. Şöyle sıralayacağım. Bundan 4 tane daha yapalım hızlıca. 8 tane olsun arkadaşlar.
7 tane taktım. Bir tanesinde sonuncuyu arkadaşlar şöyle diğerini boncuğun içinden geçirmeden sadece tek olarak taktım. Aşağıya getiriyorum. Getirdim. Burada sıkılaştırıp, bakın diğerini geçirmedim içinden. Burada sıkılaştırıp boncukları sıkılaştırıp şuradan bağlayacağım arkadaşlar. Düzgün durmaları için sıkılaştırıyorum. İki kez bağladım arkadaşlar. Birkaç kez bağlayabilirsiniz. İki kez benim için yeterli geldi. Şurada ikisi de burada ya arkadaşlar. Bunun bir tanesini şöyle, ikisi de burada. Bunun bir tanesini karşı tarafa geçiriyorum hemen. Şöyle karşı tarafa aldım. Ve bu taraftakini bıraktım şimdilik arkadaşlar. Bu taraftan devam edeceğim. Bu taraftakini daha sonra devam edeceğiz. Bıraktık. Şimdilik işimiz yok onunla. Evet. Bu arada bunu istediğiniz sırada yapabilirsiniz arkadaşlar. 8 taneden başlattım. Bunu 10 yapıp fiyongunuzu büyütebilirsiniz. Mesela şurada 2, 4, 6'lı yapmışım. Mesela 6 taneden başlamışım. Şu şekilde olmuş. Bunun bu arada arkası da böyle arkadaşlar. Şu ortasına bir şeyler de takabilirsiniz. Takmaya da bilirsiniz. Yani demek istediğim, kaç taneden istiyorsanız o kadardan başlayabilirsiniz. Ben şunu mesela 10 taneden başladım. Ne kadar boyutta yapmak istiyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. 10 tane, 7 tane, 6 tane istediğiniz şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani 5'in altında da model çıkmıyor. Onu da söyleyebilirim. Yani güzel olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi devam ediyoruz. Tek tarafından şöyle alalım. Şöyle. Şunları çekelim.
İki tane boncuk takacağım arkadaşlar ilk etapta. İki tane boncuğumu taktım. Geldim şurada. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Şurada birinci değil ikinci aradan, bakın birinci değil ikinci aradan misinamı geçireceğim arkadaşlar. Şöyle boncuk arasından geçirmiyorum. Şu iplerimin misinamın arasından geçireceğim bunları. Şöyle aldım. Birinci arayı boş bıraktım. İkinci aradan aldım arkadaşlar. Ve taktığım boncuğun ilkinden şöyle ilkinin arasından geçiriyorum. Diğerine bir işlem yapmıyorum. İlkinin arasından geçirdim. Şurada şöyle bir bağlantı oluşacak arkadaşlar. Şu şekilde ki buraya boncukları sabitleyebilelim, kopmasın. Çekiyorum şimdi. Şu şekilde. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Boncuklarımı sabitlemiş, düğümlemiş olacağım. Bu şekilde. Ve bundan sonraki aşamalarda tek tek gideceğiz. Boncuklarımızı birer birer takacağız. Bir tane boncuğumu taktım. Bir sonraki araya geçtim arkadaşlar. Çok basit, yapımı çok kolay. Misinayı çektim. Biraz uzun olduğu için bizi şu an zorluyor tabii ki. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada boncuğumuzun içinden geçeceğiz ama şu altta ya arkadaşlar. Şunun da üstünde kalacak. Yani bunu da altından vermeyin misinayı da. Şunun altından vermeyin arkadaşlar. Üstünden boncuğun içinden geçireceğiz ve çekeceğiz. Bir düğüm daha atmış olduk. Ya zaten arkadaşlar şurada şöyle göstereyim size ben. Şu aralara yapacağız. Yani kaç tane yapmamız gerektiğini o aralar bize söyleyecek. Bir tane daha takıyorum. Getirdim. Diğer aradan girdim. Boncuğumun içinden misinamı geçirdim. Çektim. Bağladım. Sıkılaştırdım. Sıra sıra gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Teker teker.
Sıkılaştırdım. Bir tane taktım, getirdim. Çektim. Boncuğumun arasından geçirdim. Sıkılaştırdım. Sıra sıra gidiyoruz. Son boncuğumuz bu arada bu sıraya. Evet, 8 tane başladık arkadaşlar. 7 taneye düşürdük. 2, 4, 6, 7 tane oldu. Bir sonraki sırada 6 tane olacak. Bir sonraki sırada 5 tane olacak. Zaten şu aralardan da belli. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 6 tane ara var arkadaşlar. Bana diyor 5 boncuk takma diyor. Bana 7 tane boncuk takma diyor. Benim 6 tane aram var. Bana 6 tane boncuk tak diyor. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Ben biraz hızlandıracağım. Mantığını az çok anlamışsınızdır. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi teker teker taktığımız için arkadaşlar şöyle renkli boncuklarla da devam edebilirsiniz. Aralara renkli boncuklar da takabilirsiniz. Yani nasıl istiyorsanız o şekilde tasarımlar yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Tek tek gittiğimiz için artık iki boncuk takmıyoruz. Tek tek ilerliyoruz. Önce bir tarafı sonra bir tarafı şeklinde gideceğiz. Şimdi devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar misinam bitti. Yani yeterli gelmediği için misina ekledim. Kaldığım yerden devam etmek için de kaldığım boncuğun içinden geçirdim. Şuraya araya bağladım arkadaşlar. Şu araya bağlayıp kaldığım boncuğun içinden yine aynı yere çıktım. Diğerini de burada bağladım. Onu da göstermek istedim. Hızlı geçecek. Muhtemelen videoyu hızlandıracağım. Hızlı göreceksiniz ama burada yavaş şekliyle anlatmak istedim. Şimdi 3 tane boncuk yerim kaldı. 2 boncuk kalana kadar devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, 2 tane kalana kadar yaptık. Tıpkı bir piramit gibi oldu. Teker teker 8 taneden başladık. Aradakileri 7 tane. Şurada başta 2 tane boncuk taktık bu arada. Diğerlerini teker teker yaptık. 7, 6, 5, 4, 3, 2 diye devam ettik. Piramit gibi yaptık. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi diğer tarafına geçeceğiz. Diğer tarafı da aynı bu şekilde nasıl yaptıysak bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi 7 taneden başlayacağız. 6, 5, 4 diye gideceğiz. İki taraflı olacak arkadaşlar. O yüzden misinamızı iki taraflı bıraktık. Bu taraflı işimiz şimdilik bitti. Diğer tarafa başlıyoruz. Birkaç diğer taraftan da göstereceğim. Geri kalanını kamera arkası yapacağım arkadaşlar. Şimdi yine zaten 8 tanemiz var. Başta yapmıştık. 7 tane ile devam edeceğiz. Yine 2 tane boncuk takıyoruz. Bu ilk başlarda 2 tane boncukla başlıyoruz arkadaşlar. Geri kalanları bir bu başta bir bu başta biliyorsunuz. 2 tane boncukla başlıyoruz. Geri kalanları teker teker istediğiniz renkte de yapabilirsiniz bu arada. Onu da tekrardan söylemek istiyorum. Aralara renkli boncuk katabilirsiniz. Şimdi 2 tane boncuğumu taktım. Bir tanesini atlıyorum. Şu kameramı sabitleyeyim. Bir tanesini atlıyorum. İkinciye misinamı alttan geçiriyorum. Çekiyorum. Şu ilk taktığım boncuk, pardon şöyle önümdeki ilk boncuk diyeyim. Onun içinden, diğeriyle işimiz yok arkadaşlar. Önümüzdeki ilk boncuğun içinden bize dönük tarafından bakın. Şöyle şuradan. Bu arka taraftan dolanmıyoruz. Şu şekilde değil. Bu şekilde misinamı geçiriyorum ve buraya boncuklarımı sabitleyeceğim. Düğüm yapmış olacağım arkadaşlar. Şöyle çektim, düğümledim. Teker teker devam ediyorum şimdi.
Bir sonraki araya geçtim. Bu şekilde arkadaşlar. Yine bu tarafını da yapalım. Şöyle olacak burası da. Burası böyle, burası da böyle. İkisini kapatacağız. Ben bunu kamera arkası yapacağım. Eğer sizler de hayır ben bakmadan yapamam diyorsanız şuranın yapılışına bakın arkadaşlar. Videoyu geri sarın, durdura durdura veya işte nasıl istiyorsanız, nasıl anlıyorsanız. Buranın yapılışının aynısı arkadaşlar. Buranın yapılışına bakarak bu tarafı da yapabilirsiniz. Eğer bakmadan yapamıyorum diyorsanız. Ben kamera arkası yapıp hemen geliyorum. İki tarafı da iki tane kalana kadar yaptım arkadaşlar. Ve bunları birleştireceğiz. Şu şekilde. Şu şekilde birleştireceğiz. Bir tarafı çıkmış olacak. Bunu da şu ucunda kalan misinalarımızı şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu bu tarafa, bu taraftaki boncuğa, bunu da bu taraftaki boncuğa alacağız. Şöyle çaprazlama olacak. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Hemen bir yanındakine geçeceğiz. Bir yandakine geçiyoruz. Buradan çekiyoruz. Şunu da bir yandakine alalım hemen. Şöyle alttan alacağım arkadaşlar. Şunu da bir yandakine alıyorum. Yani önce çapraz, sonra da yanlara geçtik. Çekelim, şöyle bağlayalım.
Tekrar mantığını anlatacağım arkadaşlar. Yaparken biraz zor olduğu için kamera arkasında. Şimdi ne yaptık? Bir tane bunda vardı, bir tane bunda vardı. Bunu pardon, bir tane bunda, bir tane bunda vardı. Bunu buna, bunu da buna aktardık. Sonra yanlara geçtik. Bunu aktardığımızı buna aktardık. Bundakini de buna aktardık. İkisi de aynı yerde birleşmiş oldu ve bağladık. Yani şu arayı bağlamış olduk arkadaşlar. Şöyle bir fiyonk elde ettik. Burayı da keselim. Ve aynısından bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bunları birleştireceğiz. Birleştirme işleminde arkadaşlar taraf taraf yapacağız. Ben bir tarafı yaptım. Diğer tarafın da yapılışını size göstereyim hemen, anlatayım. Öncelikle şu iki boncuğumuzdan, bir taraftaki şu iki boncuktan misinamızı geçiriyoruz. Ayrı misina kullanıyoruz. Diğerlerini koparmıştık hatırlıyorsanız. Bir tarafını buna misinanın, bir tarafını da diğer boncuğa takacağım. Şöyle arkadaşlar, bir tarafını bir boncuğa taktım, bir tarafını bir boncuğa taktım. Şimdi bunları karşıdakilere geçirelim. Herkesi kendi karşısındakine. Alttakine, alttakine, üsttekine, üsttekine geçirdik. Ve bunları sıkıca çekip bağlayacağız arkadaşlar. Boşluk kalmasın diye şöyle sıkıca çektim. Yan tarafta bağlıyorum arkadaşlar. Bakın şurada. Yan tarafta bağlıyorum. Sıkı bir şekilde. Birkaç kez bağlayacağım. İsterseniz bunları boncukların arasından geçirebilirsiniz. Ben şöyle keseceğim şimdilik. Getirirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Ve yapımı bu şekilde.
Bunları istediğiniz şeylerde kullanabilirsiniz. Başta da saydım arkadaşlar nerelerde kullanabilirsiniz. Saydıklarım dışında aklınıza gelen herhangi bir yer varsa, herhangi bir aksesuar varsa onlarda da kullanabilirsiniz. Tokalarda özellikle çok güzel oluyor. Şu şekilde göstereyim diğerlerinde ben böyle ortasına bir şeyler de koyabilirsiniz varsa. Bunlar hazır arkadaşlar. Şunu ben kendim yaptım da bunun yapımını da ileride belki anlatırım. Bunu kendim yaptım ama elinizde böyle hazırı varsa onlardan da takabilirsiniz. Takmaya da bilirsiniz. Kesinlikle kötü durmuyor. Şöyle hazır şeyler mesela yapıştırabilirsiniz, koyabilirsiniz. Nasıl gözünüze hoş görünüyorsa sade şekliyle de güzel. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız bir yer olursa ya da sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına yazarsanız cevaplandırırım fırsat buldukça. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.